Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz zamir yani adıl. Zamir nedir? İsmi yerini tutan sözcüklere biz zamir diyoruz. İsmi yerini tutan, örneğin Soner demiyorum, ben diyorum. Reklamımızı da yaparım. Kalemler demiyorum, bunlar diyorum. Veya tek tek isimlerini saymıyorum, siz diyorum. İşte biz bunlara zamir diyoruz. Şimdi biz bunları tek tek sınıflayacağız arkadaşlar. Kişi zamiri dediğimizde adı üstünde kişi, yani insan arkadaşlar. İnsan. İnsan ismi yerine geçen biz sözcüklere kişi zamiri diyeceğiz. Başka bir adı daha var arkadaşlar. Şahıs zamiri. Kaç tane peki bu? Çok fazla bir zamirimiz yok bizim. Ben, sen, o. Çoğaltalım bunu. Benim çoğulu biz, siz ve onlar. Ben sana mecburum bilemezsin. Devam ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben sana insan ismi yerine geçiyor. Burada üzerinde durmamız gereken bir tane sözcüğümüz var. Kendi sözcüğü arkadaşlar. Kendi sözcüğü kişi zamiridir ama bu dönüşlülük zamir diye de geçebilir. Karşınıza dönüşlülük zamir diye de çıkabilir. Bunu kendin istedin. Aşağıdaki hangisinde kişi zamiri vardır veya dönüşlülük zamiri vardır dediğinde dönüşlülük zamirinin bir tanedir arkadaşlar. Bir tane sözcüğü vardır. O da kendin sözcüğü. Fakat şöyle bir şey daha var. Kendin sözcüğü pekiştirme görevinde kullanılabilir. Aşağıdakilerin hangisinde pekiştirme görevinde kullanılmış bir zamir vardır şeklinde soru çıkarsa şuna bakacağız. Ben kendim yaptım. Yani dönüşlülük zamiri olan kendim sözcüğü bir tane kişi zamiriyle birlikte kullanılmak zorunda. Zaten bunun 6 versiyonu mevcut. Ben kendim, sen kendin, o kendi, biz kendimiz, siz kendiniz, onlar kendileri şeklinde kullanılırsa biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Pekiştirme yapmış diyoruz. Özetliyorum. Kişi zamiri 6 tane: ben, sen, o, biz, siz, onlar. Şahıs zamiri de deniyor. İnsan yerine kullanılan sözcüklerdir. Ben sana mecburum derken ben de insandır, sana da insandır arkadaşlar. Sonra bizim kendi sözcüğümüz ortaya çıkıyor. Kendi sözcüğüne biz dönüşlülük zamir de diyoruz. Bunu kendin istedin. İşte dönüşlülük zamirimiz burada. Eğer dönüşlülük zamiri olan kendi sözcüğü kişi zamiriyle birlikte kullanılırsa pekiştirme yapar arkadaşlar. İşte burada da pekiştirmemizi yapmış.
İşaret zamiri dediğimizde de farkı insan yerine kullanılıyordu, İnsan dışı bir varlık yerine kullanılacak. İnsan dışı herhangi bir varlık yerine kullanılırsa biz buna işaret zamiri diyoruz. Ne olabilir? Bu, şu, o, öteki, bir, iki. Çoğaltabiliriz bunu tabii ki. Örneğin bunu sen istedin. Bunu şu ya da şöyle diyelim. Bunu şuraya koyar mısın? Şuraya, pardon, bileşik oldu ama kusura bakmayın. Koyar mısın? Bakalım bunu. Bunu dediğimiz insan mı? Hayır. Örneğin kalemi masanın üzerine koyar mısın gibi. Yani işaret zamirimiz. Peki şuraya sözcüğü insan mı? Hayır. Şu kalemi masaya koyar mısın? Yine insan değil. Yine bizim işaret zamirimiz. Başka bir örnek daha vereyim arkadaşlar. Bunları hemen çöpe at. Bunları dediğimiz nedir arkadaşlar? Örneğin kalemleri, işte elindekileri gibi hemen çöpe at derken yine burada bir işaret zamirimiz kullanılmış. Burada dikkat etmemiz gereken bir o sözcüğü vardır arkadaşlar. Bu kişi zamiri de olabilir, işaret zamiri de. Örneğin o bugün okula gelmedi. Veya onu hemen duvara as. Birincisinde o derken arkadaşlar insan yerine kullanılmış. Örneğin Mehmet bugün okula gelmedi. İkincisinde onu hemen duvara as derken tablo gibi düşünün. Bir eşya yerine kullanılmış. Yani birincisi kişi zamiri iken kişi, ikincisi ne oldu arkadaşlar? İşaret zamiri. Bir de her ikisinde geçerli olan hem kişi zamirleri hem de işaret zamirleri arkadaşlar. Sıfatla karıştırmıyoruz bunu. Nasıl karıştırmıyoruz? Bu çocuğu severim. Bunu bana ver. Bakın bu çocuk. Hangi çocuk? Bu çocuk. Burada sıfattır arkadaşlar. Bunu bana ver. Bu kalemi bana ver deseydi sıfattı. Fakat bunu bana ver dediğinde artık kalem düşmüş ve bu işaret zamiri olacak. Ne dedik işaret zamirinde? İnsan dışı varlıkların yerine kullanılan sözcüklere biz işaret zamiri diyoruz. Bunu şuraya koyar mısın? Bunu, kalemi şuraya, masaya koyar mısın şeklinde insan dışı bir varlık yerine geçti. O yüzden biz buna işaret zamiri diyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken o sözcüğü kişi zamiri de olabilirdi, işaret zamiri de. O bugün okula gelmedi. İnsan yerine kullandık. Kişi zamiri. Onu hemen duvara as derken bir eşya yerine kullandık. İşaret zamiri.
Sıfatla karıştırmıyoruz. O çocuğu severim, bu çocuğu severim veya o çocuğu severim diyelim. O çocuğu severim, işaret sıfatı. Onu severim, kişi zamiri. Kişi zamiri de olabilir arkadaşlar, işaret zamiri de. Örneğin bu kalemi kırtasiyeden aldım. İşaret sıfatı. Bunu kırtasiyeden aldım. İşaret zamiri arkadaşlar. Anladığınızı düşünüyorum ve belgisiz zamire geçiyorum. Belgisiz zamirde arkadaşlar dikkat etmemiz gereken nedir? Şudur. Hangi varlığın yerine kullanıldığı, ne kadar ve ne kadar kullanıldığı tam olarak belli olmayan zamirlerdir. Çok fazladır bu. Ben yazayım. Herkes, kimi, bir kısmını yazarım arkadaşlar. Birçoğu, bu arada birçoğu bitişik. Birkaçı yine bitişik arkadaşlar. Her ne diyelim? Hepsi. Şey arkadaşlar her zaman belgisiz zamirdir. Çok da kullandığımız bir sözcüktür. Şeyi bana verir misin? Şeyden git de şey al şeklinde. Ne olduğu belli değil. Ama günlük hayatta maalesef çok kullanıyoruz. Gibi gibi bir takım devam eder arkadaşlar. Bazı, bazısı çok fazladır. Mesela herkes hata yapıyor. Kimse umursamıyor. Bir örnek daha yazarım. Bazıları ne diyelim? Bazıları birçoğumuzdan iyi. Örnekler doğaçlama gelişiyor arkadaşlar. Bazen devamı gelmiyor. Kusura bakmayın. Herkes hata yapıyor. Kimse umursamıyor. Herkes. Kim olduğu belli değil. Belgisiz zamir. Kimse. Yine kim ne olduğu belli değil. Belgisiz zamir. Bazıları birçoğumuzdan iyi derken bazıları arkadaşlar belgisiz zamir. Burada da yine birçok bitişik yazıyor, unutmayın. Birçoğumuzdan belgisiz zamir. Tıpkı burada olduğu gibi belgisiz zamir de belgisiz sıfatla karışabilir. Nasıl karışabilir? Kimi öğrenciler çalışıyor. Şimdi ben ismi düşürüyorum. Bir alt örnekte kimisi çalışıyor.
Kimi öğrenciler derken arkadaşlar gördüğünüz gibi hangi öğrenciler? Kimi öğrenciler? Burada belgisiz sıfattır. Zamir ek almış zaten size bir ipucu. Eğer çekim eki alırsa sıfatlar çekim ekini almazlar arkadaşlar. O artık zamirleşir. Belgisiz zamir çekim eki alırsa, işaret zamiri çekim eki alırsa o artık sıfat olmaz, zamir olur. Bu da bizim ipucumuz arkadaşlar. Burada ne oldu? Belgisiz zamir oldu. Başka bir iki örnekle daha çoğaltayım. Bazı insanlar hata yapabilir. Sıfat, zamir yaparım. Bazıları hata yapabilir. Başka bir örnek vereyim. Şöyle bakalım. Birçok insanla tanıştım. Sıfat. Birçoğuyla tanıştım. Zamir. Peki. Gelelim bizim soru zamirlerimize. Ne var en çok kullandığımız soru zamirimiz? Kim? Ne? Kaç? Nerede? Gibi soruları çok sık kullanırız. İpucumuz cevap isim ya da zamir olan sözcüklerdir arkadaşlar. Örneğin kim beni sordu? Nerede yaşıyorsun? Hangisi güzel? Hangi ev güzel? Bana ne aldın? Soru işaretlerimizi koyalım. Şimdi anlatırım arkadaşlar. Birazcık da yeşil kalemimizi kullanalım. Kim beni sordu? Kim? Cevap verelim. O veya Ahmet. Gördüğünüz gibi cevabı zamir ya da isim. O zaman buna biz soru zamiri diyoruz. Nerede yaşıyorsun? Evde, Antalya'da ya da nerede yaşıyorsun? Orada. Cevabı isim ya da yine zamir oldu. Bu da soru zamiridir. Hangisi güzel? Şu güzel, şu. Ev güzel, araba güzel gibi cevabı isim ya da zamir oldu yine. Peki buraya dikkatinizi çekiyorum. Hangi ev güzel? Arkadaşlar hangi sözcüğünden sonra bakın ev geldi. Cevap veriyorum. Bu ev güzel. Cevabı zamir değil arkadaşlar. Cevabı sıfat tamlaması oldu. Gördüğünüz gibi bu burada işaret sıfatı oldu. Demek ki bu soru zamiri değil. Nedir arkadaşlar? Soru sıfatı. Soru zamirleri bazen kaç ve hangi sorusu soru sıfatıyla karışabilir. Örneğin kaç kişi geldi? Kaç kişi? Burada cevap veriyorum. 3 kişi geldi. 3 kişi soru sıfat tamlamasıdır. Demek ki kaç kişi soru sıfatı. Peki kaçınız geldiniz? Zaten çekim eki alın arkadaşlar. Çekim eki alınca bakın ipucumuz artık o zamir olmuyor. Bana ne aldın? Kitap.
Cevabımız isim. Demek ki cevabı isim ya da zamir olan sorulara biz soru zamiri diyoruz. Karıştırmamamız gereken kaç? Bir de buraya hangi sorusunu yazalım arkadaşlar. Hangi? Bu kaç ve hangi sorusu soru sıfatıyla karışabilir. Eğer bunlardan sonra bir isim geldiyse, cevabı sıfat tamlaması olduysa soru sıfatıdır. Eğer bunlar çekim eki aldıysa, cevabı da zamirse ya da isimse soru zamiridir. Sözcük halindeki zamirlerimiz bunlar. Şöyle kısaca bir özetleyeyim arkadaşlar. İnsan adı yerine kullanılan zamirlere biz kişi zamiri diyoruz. 6 tanedir. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Bir de kendi sözcüğünde içine dahil edersek 7 tane oluyor. Ama kendi sözcüğü karşımıza genelde dönüşlülük zamir diye çıkar. Dönüşlülük zamiri de eğer bir şahıs zamiriyle yani kişi zamiriyle kullanılırsa pekiştirme görevi yapar. İşaret zamirleri de insan dışı varlıkların yerine kullanılan zamirlerdir. Yani bunu şuraya koy derken dediğim gibi bir eşyayı kastettiğim için bu artık kişi zamiri olmaz. Burada dikkat etmemiz gereken o sözcüğü insan yerine kullanılırsa kişi zamiri, eşya yerine kullanılırsa işaret zamiridir. Bir de işaret zamirinden sonra gelen isim düşerse bu çocuğu severim. Burada işaret zamiri, bunu severim derseniz o artık bu çocuğu severim işaret sıfatı, bunu severim işaret zamiri. Belgisiz zamirde kim olduğu, ne kadar olduğu belli olmayan, belgisizlik anlamı katan zamirlerdir. İşte herkes, kimi, birçoğu, birkaçı, hepsi, bazısı gibi birçok zamirimiz vardır. Bazıları birçoğumuzdan iyi derken bazıları ve birçoğumuz kim, ne kadar olduğumuz belli değil. Belgisiz zamirdir. Yine aynı mantık bunda da geçerli. Kimi öğrenciler çalışıyor derken isim düştüğünde işaret sıfatından sonra gelen isim düşerse bu işaret zamiri, belgisiz sıfattan sonra gelen isim düşerse belgisiz zamir olur. Soru zamirde cevabı isim ya da zamir olan sözcüklerdir. Şimdi gelelim ek halindeki zamirler. Arkadaşlar bunlar çok azdır. İlgi zamiri dediğimiz ekimiz bizim ki eki. İsmin yerine geçen ki eki. Bu ev bizimkinden güzel. Seninki okula gelmedi. Bakın bu ev bizimkinden güzel. Bu ev bizim neyden güzel arkadaşlar? Bizim evimizden güzel. Burada ev sözcüğü yerine geçti. İsmi yerine geçen ki ekine biz ilgi zamiri diyoruz. Seninki okula gelmedi. Senin arkadaşın okula gelmedi demiyoruz. Seninki okula gelmedi. Burada da arkadaş ismi yerine geçti. İlgi zamiri diyoruz. Peki burada zor olan bir şey var arkadaşlar. Size bir örnek yazıyorum. Karşınıza çok çıkacaktır. Lütfen dikkat edin. Çevredekiler bunu umursamıyor.
Evet, buradaki ki ekimiz bizim ilgi zamiri midir? Sorun bu. Bir düşünün arkadaşlar. Çevredekiler bunu umursamıyor. Evet diyenler yanıldı arkadaşlar. Hayır değildir. Neden değildir? Açarsam ben bunu. Açıyorum arkadaşlar. Çevredekiler. Çevredeki insanlardır değil mi? Buradaki eki ismi yerine geçmedi arkadaşlar. Burada ismi yerine geçen ekimiz ler eki, çoğul eki. Yani adlaşmış sıfat oldu bu ama ler ekiyle oldu arkadaşlar. Bakın açtığım halde ki eki hala duruyor. Şunu açıyorum. Bu ev bizimkinden güzel. Bu ev bizim evden güzel. Gördüğünüz gibi ki eki yok oluyor açtığımda. Fakat bunu açtığımda çevredekiler bunu umursamıyor. Çevredeki insanlar ki eki hala yerinde duruyorsa demek ki ki eki bir ismi yerine kullanılmamıştır. Zor, zor sorularda karşınıza çıkar arkadaşlar. Lütfen dikkat edelim. İyelik zamiri eşittir İyelik eki. Bu kadar. Nedir iyelik eki? Arabanız burada kalmış. Nasıl unuttuysa. Kaleminiz veya kalemin yazmıyor. Şimdi bu da aitlik bildiren bir ek arayacağız. Arabanız burada kalmış. Arabanız sizin arabanız arkadaşlar değil mi? Ama burada kime ait olduğunu gösteriyor. Arabanız sözcüğü size aitmiş, onu gösteriyor. Yani iyelik eki eşittir. Bu ek iyelik zamirdir. Kalemin yazmıyor. Kimin kalemi? Senin kalemin arkadaşlar. Burada da kaleminin sana ait olduğunu gösteriyor. Biz bu iyelik ekine iyelik zamiri, yani iyelik zamiri eşittir iyelik eki diyoruz. Şurada kısa bir not düşeceğim arkadaşlar. Bazı zamirler yapım eki aldığında zamir özelliğini kaybedebilir. Uyarı diye geçiyorum ben bunu. Lütfen, bu da zor soru gelebilir. Örneğin ben. Kim? Ben kişi zamiri. Kim? Soru zamiri. Peki. Bencil bir insansın. Nasıl insansın? Bencil. Gördüğünüz gibi bu artık sıfat oldu. Bu artık zamir değil. Kim? Kimlik taraması. Kimlik taraması belirtili isim tamlamasıdır. Bu artık bir isim. Aşağıdakilerden hangisinde zamirden türemiş bir sıfat, zamirden türemiş bir isim vardır veya yapım eki alıp zamir özelliğini kaybetmiş bir sözcük vardır şeklinde karşınıza sıkça çıkacaktır. Zor soru şeklinde arkadaşlar. Özetlemeye çalıştım. Umarım anlamışsınızdır. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.